Neyse başlayalım mı öyleyse yoksa biraz daha şeyde mi takılalım?
Eee neyse geleceğim.
Ş- şunu bir yapalım da yapamamıştık burayı.
Yapamazsa da kanka şeyde takılalım. Ee, bu Fire Forge vardı ya.
Hı hı.
O yüksek levelinde, tamam.
Çok fazla mutlu var orada.
Le Fire Forge'da çok loot var ya da şey işte benim o daha demin açtığım yerde on tane yirmi tane falan sandık oluyor aga, tamam mı?
Aa ya Ezreal öldü.
O on yirmi sandığı arayabiliyorsun.
Hı.
Neden her zaman böyle bir gerizekalılar gelmek zorunda?
Olmadı mı çok kötü oynamıyor ya. Enes sadece sana sana çarptı.
Abi adam adam mobil yok mu demiş ya.
Ya Fatih lane'imin içinden geçti, sen kötü oynamıyor diyorsun ya.
Oğlum kendim
Arkadaşlarla oynayabiliyor muyuz? Yok ama arkadaşlarla oynayamıyorum. O yüzden Dungeons diye şey skin Sonic şey var.
Yok ya. Gank yedik.
Ey Mustafa.
Köpecik.
Abi siktir git.
Tamam. Oh öldü lan.
Kanka bende şey var, bir tane plate var, o plate'i kullanıyorum ben. Ee, aldığım hasarı yarı yarıya azaltıyor otuz saniyede.
Hocam gank yemeyi hiç sevmiyorum şu Ezreal'e ya.
Abi şunlar çok vuruyor ya.
Alperen sen oynuyorsun.
Tamam bir şey oynamıyorum ya. Şey, şeyler takılıyorum ya.
Sen kaç vuruyorsun?
Ee, yüz, yüz yirmi dört.
Öyle takılıyorum ya.
Ben elli üç vuruyorum içeride.
Ya ne yapayım
Ya sikerim ver benim şeyimi.
Kaç levelsin sen?
Müzik yapıyorum.
Gel amına koyayım ya.
Sen kaç levelsin?
Ben mi? on sekiz.
Ben, ben
<laughs>
Oha ya.
birazdan çıkacağım ya.
Çıkacağım mı?
Ama şey benimki...
Lan ben
Neden?
on dördüm ben.
Sen kaçsın? Sen on dört müsün?
Ya şu an bilgisayar biraz salonda oturuyorum annemlerin yanında.
on dört olmadım daha, olacağım. Çok az kaldı.
Ben on sekizim aga.
İyi tamam kanka, görüşürüz.
Hemen değil ya, birazdan. Etrafa oturacağım.
Kanka istiyorsan etraftaki lootlara bakalım bak. Çok ciddiyim. Onlara bakalım, direkt böyle bir görevi rushlamayalım. Ben şöyle seni supportlayayım. Gel gel bak. Lootlara bakalım. Lootlar önemli map'te.
Tamam dur. Tamam.
Bak M, M'ye basıp arada map'e bak. Map'te böyle chest kaçırırsan chest gözüküyor.
Ee, güzelmiş.
Bak mesela burada, burada var mı? Burada yok. Tamam geliyorum ben sana doğru.
Aa ben e,
Aa sende de mi? Dur bir saniye, bir şey merak ettim. Bir dursana. Ha dur se o senin senin zırhının özelliği de o.
tabii oğlum.
Yakınındakileri yakıyorsun.
Her space yaptığımda yavaşlatmak yerine hız, hız kazanıyorum.
Oo iyi. E, o bende de var. O, o, o slow gene yiyorsun bu arada. Sprint atmanı engelliyor sadece seni. Dur bir saniye. Görev ne tarafta? Burada. Buradan gidelim. Mustafa Satış.
Birader o, o nasıl bir yer ya? Gel şuradan gidelim.
Gel gel. Daha bunun buff'larını yapmadım. Buff'larını speed'ini yüzde elli arttırabiliyorum. Gel gel. Takip et beni.
Burada bir bok var mı? Yok. Tamam. Takip et beni. Nice.
Follow me.
Taba basayım ben. Taba basayım ben. Niye bu kadar geliyorsam amına. Yaratık var mı önümde? Var. Bunlar bak. Bunlar da öyle. Şimdi buradan gidelim. Diyeceğim. Sen yardırdın ama. <laughs> Gene gitti.
Var mı chest?
Bana oraya crossbow düştü.
Var.
Bana crossbow geliyor.
Chest var, chest var. Aynen. Orada chest var.
Geliyor. Wow. Dur dur dur. Crossbow düştü burada bana. Elimdeki daha iyi de olabilir ama satıp Emerald bunların hepsi Emerald Emerald. Evet, burada chest var gözüküyor map'ten. Taba basınca da gözüküyor.
Hı hı.
Ben bunu gördüm ama almadım bile. Niye bilmiyorum.
Enes öldün sen ya. Öyle giremezsin kulede.
Ölme.
Aa,
Ben sana geliyorum, sana geliyorum.
Ya.
bir saniye.
Gel.
Şöyle yapsam daha iyi böyle.
Bize geliyorlar Enes. Enes Katarina da bile geliyor.
Bir bak bakalım orada var mı bir şey. Var.
Var. Bir tane sandık var.
Geliyorum. Veya, veya dur ben bir şey yapayım.
Bana ok attı da sana ne attı bilmiyorum.
S P'leneyim ben sana.
Abi ulti basamadım ya.
Benim bir level daha atlamam lazım ya hemen. Okum silah için. Şöyle potum içeyim. Dur bakalım burada gidilecek başka bir yer var mı? Var. Sen ilerle istiyorsan ben bakayım, chest olursa bana teleportlanırsın.
Karşı botun gelmesi kötü oldu.
Bizim bot da ölmüş orada.
Chest var, gel buraya, hem de altın chest. Teleportlan bana. Bir bok atmadı. Bana da sana belki güzel bir şey atmıştır. Teleportlan bana. Burada gene chest var. Rare attı bana da.
Bana bana da bir şey atmadı ya. Gel.
Bana bu chestlerden şey domuzlardan bu arada çok güzel düşüyor, haberin olsun. Domuzcuklardan.
Da Katarina on bir level olmuş oğlum.
Mustafa.
Hı.
Domuzlara dikkat et. En, en iyi yani güzel droplar onlardan çıkıyor genel olarak. Dur lan, burada geçit var. Yok lan, ben yanlış görmüşüm. Orası sarı renkte parlıyordu. Mallama renk.
Salak salak.
Ben de buradan gidiyorum.
Vaa, alamet aldılar.
Tüh, yemedi.
Ge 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 gene gösterip elletmedi ya. Maze attı bana. Bu ne?
Enes kulenin yok ona göre oyna.
Canım azalırsa gel, bende sol baya fazla doldu şu an. Ama satabilirim. Oğlum benim levelim senden falan fazla ama sen benden daha fazla vuruyorsun hala, biliyorsun değil mi?
Evet. Oğlum bu elimdeki Diamond Pickaxe değiştir vahşet.
Aga bende Diamond Sword var.
Ama level farkı. Sen onu level yedide mi ne buldun? Ben bunu level on üçte mi ne buldum?
Yo, level yedide vurmadım bulmadım. Ben bunu bu arada yeni çıkardım.
Ya o zaman oğlum o, onu kullansana ama.
İşte bunu onu kullanıyorum zaten. Bu arada ben öldüm burada.
Enes üzeri gel.
Botum dönmemiş. Oğlum benim zırhım da legendary. Ben niye hasar veriyorum?
Aa.
Bir de benim de protect var.
Çıkar nerede burada?
Allah'ım yarabbim. Çünkü tek atamıyorum.
Kayısa uzak.
Amca. Ben ok oynuyorum.
Ya abi. Enes gelsene, niye bekliyorsun?
Abi onlar ağır vuruyor ya bunlar.
Neyse.
Sana vurduklarına göre vuruyorlar aga.
Enes adamlar arkanda.
Şu arkadakini yapış direkt şunları yapış.
Şuradan çık. Evet, adam orada geliyor ki ben
Ben şuraya gideyim.
Ben galiba archery kasabilirim şu an ya. Tamamen. Kayabilirim yani. Bende bir tane legendary armor var aga. Archery'e dönebiliyorum.
Abi çok saçma ya. Biri sıçra atıyor, bir şey.
Ama üzerinde işte hiç güzel bir efekt yok. Aga. Sadece ok hasarını arttıran legendary armor hani. Bitti. Şunlar gelsin.
Of, çok free'den kastı Katarina.
Abi çokça gereksiz yer var ya.
İşte gösteriyorlar aga. Gösterip
Oo, yine
Aynen.
vermiyor.
kulesi yok adamın.
Gö- Gösterip vermiyor.
Hı. Oh, ben de gene pingler başladı, takıla takıla ilerliyorum. Aga arada böyle armor standlere falan tıkla aga. Bak burada bir yer var bak Mustafa Mustafa gel yanıma. Burayı bir şekilde açacağız misal. Pressure plate falan var mı? Bak burada level var. Burada açılıyor. Hmm. Nasıl açıyoruz onu bilmiyorum gerçi.
Ejderi ver, alma, almışız lan güzel. Ben ejderi verdik sanıyordum.
Abi level varsa le- le- lever bulup lever'dan açacağız yani nereden açılır?
İstiyorsan supply Bak, içeride var aga işte. Buradan açamıyorum onu. Map'e bakayım bir. Tamam ya, devam edelim. Sen aldın mı supplies'ını? Devam edelim. Bak burada tuzak var.
Aldım.
Şu yandan geç hızlıca. Yok yıldırımmış o. Aa. Aa dur dur dur. Dur. Kanka ben oğlum ben
Ba baktım oralara.
Beyler ben çıkıyorum, görüşürüz.
oynarken bay, ben oynarken bayağı görüşürüz. Oğlum oynarken ben acayip secret'lar buldum. Hani adamlar hani çok belli gizlemişler ama bakmayacağın yerler.
Evet, adamlar sana geliyor.
Anladın mı? Aşırı saçmalar.
Ben de anlamını gösteriyor musun ama?
Mesela şurada chest var bak. Mı? Yokmuş tamam. Yok yok.
Taba bas görüyorsun aga zaten.
Ş- Şurada domuzlar var.
Direkt şeye gitmeyelim.
Ama yok şey.
Onlar domuz aga. Chest'i yok onun bak, o domuz sadece. Bir saniye, ben oraya nereden geçeceğim? Ha şuradan yol. Oradan gidelim aga. İlk map, map'i full açalım aga. Önemli olan o. Map'i full açmak. Zaten o kadar zamanla almıyor map'i full açmak.
Siktir onu.
Bekle ben gelene kadar.
Benim ya benim havai fişeğe ihtiyacım var ya.
Aa ölüyorum lan.
Havai fişek geliyorum.
İki red buff'ta karşıda ya, inanılmaz.
Tamam işte birisi bitti. Karşı Kazakistan mı?
At arkaya doğru onu. Burada ne var?
Bak şimdi esas, esas soru soruyorum. Adamları size atam keser misiniz?
Aga Ezreal'dan uzak tutmalısın.
Hop.
Ben Diamond Axe varsa Diamond Axe istiyorum ya. Axe kullanması çok zevkli bu arada.
Oğlum ne güzel oynadım orayı.
Kalk gel, burada sandık var.
Ben de Kai'Sa'yı kestim.
Yokmuş, şaka yaptım. Aa, aa bak dur dur, şurada bir işaret var.
Aa dur, geçit var orada. O geçiş işareti.
Geçit var aynen.
O geçiş işareti.
E, e, gidelim abi.
Bak sana V P işareti attım, gördün mü?
Aa. Şu kuyuya atla kuyuya.
Bir saniye dur dur dur. Kuyuya derken?
Bayağı bildim kuyuya oğlum.
Fışkiye.
Aynen fışkiye.
Fışkiye. Biz ona fışkiye diyoruz burada. Fışkiye çıkamıyorum. Yok kuyu lan, direkt kuyu amına koyayım.
Fışkiye kuyu oğlum işte.
Hı, geldim. Geldim. Fışkiyenin fışkiye vardı, kuyu görmedim ben.
Bunu
Sadece fışkiyeyi gördüm. Aa amına koyayım. Ya bak attığın şeye gel Mustafa.
Aa kanka bana Firework'ın rare'ını attı, güzel.
Al. Bak bak bana bak. Bana bak. Bana bunu at. Bak. Ih.
Bakıyorum.
Ih. Ih.
<laughs>
Tipe döndüm iyice ya. Bir de buna bak. Aşırı cool değil mi? Oğlum çok cool değil mi lan?
Hangisi?
Ama bu. Bu.
Evet.
Toplan buraya.
Kıyafet.
Aynı şekilde şey de öyle. Pickaxe de öyle.
Evet aga. Ama kılıcım bok gibi işte ya. Benim silahım yok. Bu kıyafet de sadece güzel gözüküyor. Böyle iyi bulduğundan falan değil hani. Tutma nedeni. Bak oralara, ben, ben buraları temizleyeyim. Gerçi benim bakıp senin temizlemen daha doğru. Yani oradayken sen X P almıyorsun galiba çünkü.
Ejderha al seni.
Sana hasar vermiyor diye biliyorum ben. Sadece atan kişiye veriyor diye biliyorum.
Level atladım. Yok lan mı veriyor? Atan kişi de veriyor, şey de yapan da veriyor.
Hmm. Okey.
Aha.
Dur öyleyse.
Aa, level gel gel.
Dur dur dur, chest var burada, chest.
Chest mi var?
Galiba chest vardır oğlum, burayı sadece öylesine boş bırakmazlar.
Emin, emin misin?
Vardır hani. Değilim.
O zaman emin olmadığın şeye niye? Bak orada şey vardı.
Yokmuş.
Lever'ı açtım orada. Geçit var.
Beyler burada benim dediğim yer değildi ama. Ananın amı. Mustafa gel. Mustafa.
O ne lan?
Mustafa. Sikiş var burada. Level atladım.
Easy'ydi. Aa bu ne?
<laughs> Kır kırabildiğini. Aşçı bunlar. Ben bunları armor zannettim oğlum.
M- mutfağa gelmişiz abi.
Ha, vallahi mutfağa gelmişiz ha.
Enes nasıl ödüyorum vaziri? Orada leş kibrit attım ama çok iyiydi.
Oğlum oğlum bura...
Sen taba bas.
Aa! Hatırladın mı burayı?
Bakalım.
Aa, ya yok lan. Aa aynen bak bu altı şeyin önündeyiz.
Oha, buraya buradan girecekmişiz zaten.
Evet evet buradan gidecekmişiz.
Galiba.
Biz şey yaptık. Kısa yol bulduk.
Oha, shift'e basınca direkt tıklamana gerek yok. Shift'e basınca direkt vuruyor.
Evet. İyiymiş.
Hayır dur, shift'e basınca şey, shift'e basılı tutunca vurma efekti geliyor.
Hı hı.
Vurabiliyorsun böyle. Aa güzel.
Dur şöyle bir bakalım.
Ben bunu bilmiyorum. Dur ya, ben şunu kullanmaya devam edeyim en iyisi mi?
Bak şu ileriden gideceğiz ya büyük ihtimal. Aynen.
Hadi rakibi yazmayı boş.
Kır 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 kır, parçala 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 parçala. Size yemek falan yok aman koyayım.
Yemek yok size ama.
Bok yiyin siz. Siz bok yiyin aman koyayım. Geliyor. Oley. Ben burayı temiz. Ama biz burayı biz burayı gezmedik. Lanet olsun. Neyse full burayı clearlayalım bu sefer, sonra gezelim. Bir bakalım ne kadar kötü bir yermiş diye. Daha alevin içine giriyorum, canım yenileniyor. Böyle oyun mu olur?
<laughs> Değil mi?
Gerçi o biraz da zırhlarla ilgili de. Çünkü hasar yedikçe otomatik bir can yenilemem var.
Ha, çıkar kılıçsın.
Aa, diamond.
Oh! Ne attı?
Aa, sıçtık. Emre. Emre sıçtık Emre.
Ha. Mustafa öl. Dur dur dur, ca- yenilen canımız var kanka, çıkarız zaten, dert etme.
Bilemiyorum da.
Abi
Öyle lak diye oturursan loot'a. <laughs> Değil mi?
Loot mu ne? <laughs> Dur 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 bekle.
Hayda bak sen şu şey oyundan vazgeç artık. Loot geldi mi envanteri açma.
Ne?
Oyun sonu şey yaparsın oğlum. Sonra öyle yarrağı yiyoruz biz.
Erayon'a online ne ama? Is playing. Mustafa gitme gitme oraya, gel gel gel, loot.
Hı.
Buraları gezelim, buralarda da loot vardır aga.
Dur dur ben, ben buraları temizliyorum da.
Ha ben loot bulursam çağırayım seni. Sen sola X P kas orada. Benim zaten levelim fazla sana göre. Hem böyle levellere birbirimizi yakalamış olur. Ben lütfen sen çıktıktan sonra oynadım bir tık ya.
Beyz at, beyz at.
Bir tık ama. Yani dört level açıp giriyorsun zaten aga. Level atlıyorsun kolay bir şekilde her round bir kere.
Enes çıkın. Ben geleyim ya. Başka bir şey gerek yok.
Chest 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 chest.
Aldıktan sonra aldım.
Chest chest yok chest. Amına koyayım, chest mest yok. Bu nasıl oyundur ya?
Bak.
ne,
Chest.
Taba bastığında bak.
neden barona girdiniz?
Solda bir tane beyaz daire var. Böyle yanıp sönüyor.
Ha.
Abi neden barona girdik?
O benim.
O sen misin?
O, o, be, o beyaz küp sensin aga.
Yok. Yok şey değil.
Sarı renkli olan benim.
Sarı renk de değil. Şey solda beyaz ışık böyle parlıyor daire.
Bir saniye geleyim yanına senin.
Ya şu an yanında değil de senin tarafında. Dur bakayım.
Bakayım ben miyim? Ben miyim? Yanına geldim. Arkandayım. Hey.
Ha tamam tamam şey item kalmış burada.
Salak.
Yatıyor mu anneanne sen? Yat, tamam, yatacaksan kalkarım birazdan. Tamam.
Kolaydı Fatih.
Tamam Enes. Ben free aldım, ben taşıdım öyle biliyorsun.
Abi kesinlikle.
Ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
La random atıyorum ben, illa ki birine çarpıyor benim attığım ok be.
İlla ki.
Hani beş tane atıyor oğlum. Harfi oku diye ok mu olur? Mustafa sen sıçtın.
Ne oldu?
Arkada kapı kapandı. Defeat the guards.
Vur lan şuna.
Mustafa Garza. Onun sikeyim. Oğlum on üç vuruyor bunlar bana. Ama üzerinde şey var. Protection var şimdi. Yalan olmaz. on üç vurmuyorlar. Ay aman koyayım seni. Al can vereyim sana. Shield'larını alsana ya, ben random okla tarayayım bari. Hadi. <laughs> Kaç wave olacak bunlar daha? Rebellion. İsyankar yirmi yedi. İsyanın kime? Keke. altı yüz
Level atladım.
Güzel. Random atıyorum, hepsini geri sektiriyor bir de. Keşke punch olsa okumda bir de ya. O kötü olmuş. Benim için.
Hadi be birader be. Ölmeyecek misiniz?
Bittim be. Yeni dam gelirse bir tane daha söverim ama, biliyor musun?
Oh.
İyi, oyun küfür yemek istemedi benden. Ama bu ending. Oğlum oyunda kaç tane sandık var? Oyunda dört sandık var, bir tanesi yok bile. Tüm sandıkları bulmuşuz ki ama. Ben de diyorum daha ne, <laughs> ben de diyorum daha ne arıyorsun?
The Arch-Illager escaped to the ramparts. Press on, hero. You mustn't let him get away.